Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pastane poğaçası yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tam yumurta, birinin de beyazını alıyoruz. Sarısını üstüne süreceğiz. 1 paket maya. Bunları karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Ortalama 5 su bardağı kadar un alacak. Bizim unumuz kepekli un. Tam buğday unu. Şimdi unumuzu da ekliyoruz. Yumuşak bir kıvam elde edeceğiz. Unumuzu ekledikten sonra 250 gram ister tereyağı ister margarin ekliyoruz. Tek yağımız bu. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Mayası gelen hamurumuzun havasını aldırıyoruz. Şimdi tekrardan tepsiye hazırlayıp tepsi mayası vereceğiz. Şöyle bir patates iç hazırladık. Patates, baharatlar ve maydanozdan oluşan. Şimdi bezelere bölüyoruz hamurumuzu.
21. Değil mi?
21 tane bezemiz çıktı. Şimdi açarak içlerini koyuyoruz. Yumurta sarımızın içine bir kaşık süt ekleyerekten poğaçalarımıza sürmeye başlıyoruz.
Tam buğday unuyla yaptığımız için esmer oldu poğaçalarımız. İki tepsi poğaçamız hazır. Yarım saat tepsi mayası veriyoruz. Daha sonra 200 derece fırında 30 dakika kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız pişti. Gayet yumuşak. Daha çok sıcak olduğu için bu şekilde de içi var. Yapacak olanların ellerine sağlık. Afiyet olsun.